Kahire Üniversitesi Yüksek İlimler İktisadı Bölüm Başkanı Nazım Ustaoğlu.
İyiyim şimdi de.
Size bizim Türkiye'deki olan Müslümanları anlatıyorum. Müslümanım diye geçinenleri.
Abi şimdi
Hacca gitmek ile hacı olunmaz. Cuma'dan cumaya Allah bulunmaz. Taşa taş atmakla şeytan kovulmaz. Ş- şeytanın Hicaz'da işi ne hacı?
oraya gidecek.
Faiz yer ama domuz eti yemez.
Sonra Nergis
Zina eder ama cenabet gezmez.
gitmiş.
Kur'an okur ama mealin bilmez.
Ağustos'un haftasına
Kandiller hangi ayette hacı?
bir bakalım.
Giymiş cübbeyi bırakmış sakalı. İçinde gömleği hakim yakalı. Kalbi fitne küfür sorsan tekvalı. Yüz rekat kılsan nafile ne yazar hacı? Şarap ırmakları varmış uyanda. Yetmiş iki hürü hepsi bir anda. Orada ödül de günah cihanda. E, hele şu arife tarif et hacı. Bizim Türkiye'deki İslamiyet böyle. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.